Sizlerle birlikte Minecraft Parodileri evine şehrine geldim. Şu an buraya merdiven açtım. Çünkü merdiven yapmamışlardı. Ben yaptım. Eğer gelirseniz bu merdiveni görürseniz ben yapmışım arkadaşlar, bilginize. Gelin size göstereyim. Tek bu Minecraft parodilerini izleyenler bilir. Şu zenginlerini bak görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ev var falan, polis merkezi. Burada hastane yazar. Bina. Burası da bina arkadaşlar. Banka. Sığınak. Cami. Ve burada bir tane daha binamız var. Bu da Şirin evi herhalde. Ve adamlar yapmış olabilir. Burada iki binamız var. Burada aqua parkımız var. Burada da bina var. Burası herhalde şey, şehrin güvenliği için bir yer. Bakayım bir. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Panda. Kırayım. Tehlike. Kedi Bey. Kadircan. Aga be Kadircan. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, Kadircan vardı. Fakirin herhalde neydi ya? Arkadaşı değil de bu hayvanıydı. İnek miydi neydi? Koyun muydu? Koyun da değil, inekti. He, inekti. Marketi de göstereyim arkadaşlar size. Bomboş bırakmışlar. Marketten sonra okulda göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burası market. Kasiyer yazmışlar. Silmeyeyim. Hatta sileyim. Güzel durmuyor çünkü. Bakın arkadaşlar, burada market var. Her yer bomboş arkadaşlar. İnanmazsanız bakın sandıkla. Bomboş.
Fark etti bitti. Şimdi okulu göstereyim. Ben de okula bakıyorum. Burada arkadaşlar en başta alt kattan başlayacağım. İlker Kaya İlköğretim Okul iki bin on sekiz. Burada bunları kapatayım en iyisi. Aha, burada bizimkilerin sınıf. Şeyin ocağın sınıf. Erkekler tuvalet. Ha, orası tuvalet. Bir tane hoca vardı arkadaşlar, ben hatırlıyorum. Çok trek bir hocaydı. Yazayım. Burası o müdürün hocası. Bir tane hoca vardı arkadaşlar, onun ismini yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın böyle. Burası. Üst katta var. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Nasıl böyle? Arkadaşlar bakın. Şurası şey e, müdürün yeri. Şu alt katı da göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Erkekler tuvaleti. Burası herhalde hatırlıyorum. Burası bahçesi arkadaşlar. Çok güzel bahçe, beğeniyorum ben bu. Burada basketbol sahalarımız var arkadaşlar. Burada futbol yerimiz var. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Görüşürüz.